Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, yeni Google Play yeni gelen bir oyun oynayacağız. CartRider Rush. Hemen başlıyorum. Level up olmuşuz. Story modu açmışız.
Story mode has been unlocked.
Tamam, bir story mod. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bugün story mod oynayacağız. Herhalde story mod böyle yarış şeyi. Yani bölümlü yarış. Story mod dediği.
Don't bother running, Lone Pine. It's over. Give us the crystals and we might go easy on you. You really think I'm just
Arkadaşlar biraz hızlı gidiyor. Çeviremiyorum.
Nope.
Ya neyse, geç konuşmaları, Allah Allah. Yarışmayacaksak bırak bizi. Şöyle ben turbo start başlangıç yapacağım. Şöyle drift atıyoruz. Drift yazdığı yerde. Ama oyunu bayağı bence güzel yapmışlar. Nitro varmış. Bastık nitroyu. Bir daha basalım nitroyu. Hayır. Şöyle biraz nitro basayım. Şöyle bir buton da varmış. O da herhalde bir anlığına hızlı gitme. Ve kazandık. Lumani'yi yendik. Lumani herhalde bizden elmas istiyordu.
So nice to meet you all.
<laughs>
Huh? Do we get the crystals back?
Şey, kristalleri geri aldık mı diyor.
Found turned out to be fake.
Tamam neyse, hadi boş yapma.
Just
Güzel. Level üç olduk. Continue.
Ben de size normal yarışı göstereyim. Aa, yeni araba açıldı. Dodge Cop diye. Ben story mode oynamayacağım. Speed Race mod. Bir de böyle bir mod var arkadaşlar. Gerçek oyunculara karşı oynuyorsun. Bizim şeyimiz burada. Let's get this party started. Dedik de şu oradan nokta nokta çıktı. Let's get this party started. Şimdi başlayacak şurayı da. Ha, birisi geldi oraya. O zaman not ready veya ready diyebiliyorsunuz. Hazır değilim. Hazırım diyebiliyorsunuz. Şu Omar da bir hazır verse. Arkadaşlar buradan hediye yollayabiliyorsunuz. Şu an birilerini bekliyorum. Bekliyoruz. Şuradan quick yazalım. Biraz hızlansınlar. Hı. Zaten herkes hazır verin diyor. Ben çıkayım. Bir dakika. Ben quick start diyelim. Hı.
Sonunda yarışa katılabildik. Ha, iki kişi var. İki kişi katıldık yarışa. Şöyle ben Turbo Start'la başlayacağım. Oyun bayağı eğlenceli bu arada. Orada drift atmadım ama. Sen kimsin? Çok güzel. Atladım. Şu bir nitro daha bastım. Güzel, son lapa girdik. <laughs> Son lap dediğime bakmayın. Lap olduğunu biliyorum. Hayır, sen kimi geçtiğini sanıyordun? Şöyle nitro bastım. Ve güzel drift atarak birinci oldum. Neyse arkadaşlar, işte oyun böyle. Bir de arcade mod açılmış bende. Ha, eat my dust. Tozumu yutun demek. <laughs> Bilmeyenler için söyleyeyim dedim. Friend me.
Friend me! Eat my dust!
Save record diyelim.
Arcade mode has been unlocked. What are you waiting for? More fun is just around the corner.
Ya bu da böyle arcade modda herhalde e, silahlı bir yarış. Evet, giriyoruz arkadaşlar. Bunlar V C, bunlar oluyor. Ben kırmızı takımdanım. Bogeyma Big diye birileri falan var. Ya bu takımlı bir şey. Bakalım bunda Turbo Start var mı? Bu neymiş? Mıknatıs. Mıknatıs geldi ama. Mıknatıs. Basalım.
Hayır, birisi bana duman attı. Hayır. Ha, kendimizi ona doğru çekiyormuşuz. Aa, atak failed dedi. Ne ha? Kalkan. Bunu basalım, çok hızlı gidiyoruz şu anda. Bayağı eğlenceliymiş bu arcade modda. Ama arkadaşlar ben şu an hiç özel güç alamadım ha. Hızlanma boost'u aldık. Bir tane daha hızlanma boost'u geldi. Bir tane de mıknatıs geldi. Ve mavi takım kazandı herhalde. Ha evet, yok. Ben kırmızıdaydım, <laughs> doğru, unuttum. dört level'da olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırmızı takım kazandı. Heh, kırmızı takım kazandı. Save record diyelim. Ha, ha tamam, belki. Level up. Kedi geldi. B N V Bellcat. Neyse arkadaşlar. Oyun genel olarak bu şekildeydi. Turbo kristal diye bir şey verdi bize. altı yüz tane bir günlük. Böyle. Ha. Aa, bize yeni araba verdi. Arabalar nerede? Ben arabaları bulmak istiyorum. Event. Ha, burada görevler falan da varmış.
To learn how to perform a lesson.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.